Arnold Schwarzenegger'dan tavsiyeler. Ben egzersiz yapmaya bağımlıyım ve bunu her gün yapmalıyım. Vücudunuz için en iyi aktiviteler antrenman yapmak ve kaliteli bir cinsel hayattır. Vücut geliştirme tıpkı diğer sporlar gibidir. Başarılı olmak için antrenmanlarınıza, beslenme düzeninize ve ruh halinize yüzde yüz enerjinizi vermelisiniz. Antrenman, stres yüzünden meydana gelen enerjiyi dışarı atmamızı ve tıpkı egzersizin vücudumuzu şekle sokması gibi ruhumuzu da şekle sokar. Para sizi mutlu etmez. Şu an elli milyon dolarım var ama kırk sekiz milyon dolarım varken de mutluydum. Duygularımı kaslarımın altında saklayabilirim. Bundan kuşkum yok. Bunu uzun süre başarabilirim. Ortaya çıkacakları anı hissettiğimde ise onları bırakırım. Bu harika bir şey. Zihnimizi kontrol edebilmek harika bir şey. Diğer insanların kafası karışık. Bunu başaramıyorlar. Ben ise ileri geri hareket edebilirim. Yarışma için antrenman yapıyorsam insanlıktan çıkabilirim. Ama aslına bakarsanız bunu daha çok süper insan olmaya benziyor. Yarışma bittiğinde ise tekrar kendim olurum ve duygularımı geri kazanırım. Bazı atletler ve modeller sadece vücutları yüzünden konuşulur. Ben ise vücudum için kullanıldığımı hissetmiyorum. Fikirlerini hoşgörüyle karşılarım. Ancak sakın küçük fikirler olmasınlar. Bana geleceğimize katkı yapacak büyük fikirlerle gel. İnsanlara yardım edin. İnsanların yaşam kalitesi arttıkça hayatınıza katacağı zenginlik ve yeni anlamlar en büyük ödülünüz olacaktır. Bunu garanti ederim. Geniş başla. İleriye doğru git ve sakın geriye bakma.
Benim spordan anladığım içinde fiziksel bir yarışma olmasıdır. Vücut geliştirenler de antrenman yapıp yarıştıklarına göre biz de bir spor yapıyoruz. Vücut geliştirme hakkında harika olan şey şu ki, yarışma anında sadece podyumda ben varım. Herhangi bir saha, top, araç ve gereç yok. Diğer atletler ekipman kullanmak zorundalar. Ben ise kendim hariç hiçbir şey kullanmak zorunda değilim. Podyumda sadece ben varım. Sadece ben. En yardımsever insanım ve paylaşmayı severim. İçimizde harika bir güç var. Bu gücün adı kendine olan inanç. Gerçekten de kazanmak bir davranış biçimi. Kazanmadan önce de kendinizi kazanmış olarak görmeniz gerek. Sürekli bir arayışta olmalısınız. İnanmalı ve kazanmayı istemelisiniz. Hata yapmak gibi seçenek yok. Herkes başarılı olmak zorunda. Beni bilirsiniz. Her zaman iyimserimdir. Kendime yapabileceğim en büyük kötülük başkalarına benzemektir. Bundan nefret ederim. Güç kazanmaktan gelmez. Yaşadığınız zorluklar sizi güçlendirir. Zorlu bir durum yaşayıp asla teslim olmuyorsanız işte gerçek budur. Gerçek güç budur. Benim için hayat sürekli bir arayış demektir. Hayattaki amacımız sadece var olmak ve hayatta kalmak değildir. İleriye gitmeli, yükselmeli ve hayatı fethetmeliyiz. Küçükken her zaman kazanan atletlere özenirdim. Onlara özenmek başka, kendinizi onların yerine koymak bambaşka bir şey. Ne zaman başarılı bir insan görsem, kendi kendime ben de orada olabilirim derim. altmışlı yılların kazananı olduğumu biliyorum. Harika işler başaracağımı biliyorum. Biliyordum. İnsanlar böyle şeyler söylemenin kendini beğenmişlik olduğunu söyleyecektir. Katılıyorum. Alçak gönüllülük bana uyan bir tanım değil. Umarım hiçbir zamanda uymaz.
Hayatım bir filmdir. Buna kimse inanmaz. İçgüdülerim benimle yarışta olanları bertaraf etmek, yarışı kazanmak, düşmanlarımı yok etmek ve geriye dönüp bakmadan ilerlemekti. İstekli, sağlıklı olun. Bir beyefendi gibi davranın. Kendinize güvenin ve sınırlarınızı zorlayın. Öğrenilmiş çaresizlik pes etmenin sonucudur. Bu his, her ne yaparsanız yapın hiçbir anlamı yok inancını takip eden bir vazgeçme duygusudur. Asıl sınırınız kendi zihninizdir. Zihniniz bir şey yapabileceğine yüzde yüz inandıktan sonra bunu başarabilirsiniz. Bu işin kısa bir yolu yok. Başarı için tekrar, tekrar ve tekrar şart. elli yıl önce yaptığım aynı egzersizleri yapıyorum ve hala işe yarıyorlar. elli yıl önce ne yediysem şimdi de onları tüketiyorum ve onlar da hala işe yarıyorlar. Spor salonunda ve hayatta gösterdiğiniz fiziksel direnç, sağlam bir karakter inşa etmenizi sağlar.